Hu, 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 hu. Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft en zor mod diye bir şey oynuyorum. Yine, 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 yine. Bu arada önceki bölümleri de var bunun ama siz izleyemeyeceksiniz. Çünkü önceki bölümde lava düştüm ve lava düştüm, her şeyim gitti. Bu yüzden de öldüm. Bu yüzden de envanteri koru, koruyu açıp oynuyorum şu anda. Açmazsam G G. <laughs> Öyle bir şey. Ama yine de hiç ölmemeye çalışacağım. Envanterimi korum var benim. İşim bitti burada. Lava atlar giderim. Yapmayacağım. Yanımda Bengisu yok.
Arkadaşlar yalan söylüyor.
Hiç belli olmadı sanki. Ya hadi tahtalar düşüyor. Beni de üzüyor. Ben de sinirleniyorum.
Yeah.
Üzülmüyorum ki, sinirleniyorum.
Onu üzmek istiyor ama sen sinirleniyorsun.
Tam üzemiyorlar. Sonuç olarak ben kazanıyorum. Ya! Gelmiyor ya. Peki lan!
Arkadaşlar Ali sinir krizinde.
Lan! Çok çok çok. Burada fark etseniz ilk başta ben buraya kazmadan önce bir ok vardı. O yüzden oraya gidiyoruz.
Evet.
Çünkü olmasın.
Neden? Ha? Ne olmasın?
Sen neden dedim, ben de olmasın dedim. Neden olmasın oldu işte. Bengisu ne dediğini bile bilmiyor. Bir sürü blok var.
Aslında neden olmasın diyecektim de ne olmasın diyecektim.
Net giderim. Mükemmelim ben. Ya!
Ee, düşecek. Sus. Ezan okunuyor.
Ezan okunuyor da ezanı bağırmıyorum sonuçta. Hala meyve yav. Çünkü ben meyve yav. Ne kadar mantıklı bir cevap verdim. Yakaladım.
Huu, yakalayamasaydın keşke.
Bunu kafama takmak istedim. İyi ki yakaladım. Oh canıma da değse yakaladım.
Canına ne değecek? Bir.
Sen Allah'ım yarabbim alemin. Şunu başımdan al gönder.
Aa, Allah'ım bu beyinsiz
Senin kadar beyinsiz değilim, merak etme.
ezanda şarkı söylüyor.
Söylemiyorum şu an.
Az önce söyledim, ne oldu?
Ya bir sus Bengisu. Gene lava düştüm arkadaşlar. Geri geleceğim. Çiu! Ben mükemmelim. Ya ah be. Oraya atlamak için şuraya bir blok daha kum dizmek lazım. Ben de dizeceğim. Çünkü niye olmasın? Ay neden olmasın? Gene mükemmel bir atlayış Yaşar'dan. Gerçi ben adım Yaşamaz. Şimdi parkur vakti.
Hüp hüp diye geldim buraya kadar. Mükemmel gidiyoruz. Bak kafam gitmesin. Ben onu sonradan kafama takardım.
Nelerden kafana takardın?
Bal kabağı.
İyi ki gitmiş o zaman.
Gitmeseymiş sen ne yapacaksın? Hala gidemiyorum oraya. Hop. Bir dakika. Şimdi bu işin bug'ı. Çok iyi bug yaptım ha. Ya abi yeter ama. Bir dakika, benim aklımda bir fikir var. Hem de çok işe yarayacak gibi gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor. Ben lavın içinde yüzmeye mi çalışıyorum? Lava düşüyor muyum? Ya lava düşüyor muyum? Lavın içinde yüzmeye çalıştı yazıyor ya. Çıldıracağım. <gasps> Benim adım Çiçi. Hiç sevmem Çiçek. Şunu deneyeceğim. Ya gelmedi mi o? Tahta işini ben boşuna mı kırdım orada? Oradan atlayabilirim diye zaten tahtayı kırdım. Başıma gelene bak. Ya! Çok mutsuzum. Şuraya atlarsam atladım. Bunu yakalayamazsam. Yakalayamadım. Orada beş blokluk bir genişlik mi oldu? Ben mi? Ya beş blok bu, beş blok. beş blok mu dört blok mu? dört sene yapması zor da beş daha zor. beş yapılmıyor zaten. Şimdi beş yapmanın size yöntemini göstereceğim. Bakın şimdi. Size beş yapmanın yöntemini göstereceğim. Hatta on bin yapmayı bile gösterebilirim bakın. Ee, aa lan. Ne yaptım lan ben? Oğlum ben hayatta kalma için. Oğlum ben şimdi hileyle buraya gelmiş oldum. Hileyle geldim, bir de üstüne crafting table'ların iki tanesini kırmışım. <laughs> İki ağaç, kemik tozu, balık. Çok mantıklı şeyler verdi. Çok hem de. Burada ciddiyim. Çünkü ağaç yetiştirebilirim. Kemik tozu yapabilirim kemikle. Ağacı da dikerim de toprağımız yok. Hayır, ben onları yolda kullandım. Allah beni bildiğimi yapsın. İnsan bir tane bırakır. Şimdi elli beş milyar tane ama crafting table toplayacağım. Çünkü gitmem lazım.
Ya en azından oraya gidemesem de arkadaşlar ya ben bunları toplayayım. Toplayayım, işime yarar. Bir yerde. İllaki. Oy. Aa! Niye yakar insan burayı? Ha, niye yakar? Yapmayın. Dövüşürüm ben artık. Ateş dövüşçüsü. Firefighter. Aa! Yandım. Alev alev yandım ve gittim. Tamam şimdi. Aç buraya dikilmez. Hayır dikilir. <laughs> Ya. Ne olur bana toprak, ne olur. Hayır. dört blok vardı, orada beş mi? Hala galiba beş var. dört olsa yapardım gibi ne geliyor ya? beş mi var? Ya da direkt ben ağacımı burada büyütürüm. Değil mi? Bana ne? Sonra zaten gidiyor. Hem de çok kötü gidiyor. Of! Hadi fidan düşür. Hadi kurtulmam lazım şuradan. Heh tamam. Sarmaşığa takılmışım. Ben de diyorum niye kurtulamıyorum? Ben de çılgınım ha. Çok iyi şu an ama odun topladım. Çok iyi, mükemmel. Pat pat. Ah be. Fidan. Aa, fidan gelmedi. Aa, tüh be. Yalnız üç tane crafting table'ım var. Lan. Ya abi. Yok böyle bir saçmalık. Yok. Şimdi ben bunları crafting table'la yarım blok dönüştürür. Her yerde gezer tozarım çünkü piramide gitmek istiyorum. Hayallerim oldu gerçek. <coughs> Hala da öksürüm. Neyse orası önemli değil şu an. Hayallerimi gerçek yapmaya gidiyorum. Çok iyi gidiyorum ben daha. Bir insan hayalini bu kadar hızlı gerçek yapamaz. Hadi. O çok iyi, çok iyi, hızlı gidiyorum.
İlk defa burada bu kadar ilerledim. Öteki bölümlerde hiç bu kadar ilerlemedim. Ama yedi sekizinci deneyişim falan. Ben normalde çünkü böyle şeyler oynamam. Normal hayatta kalma oynarım. Ya da mod oynarım da böyle en zor mod falan aratıp oynamam. Niye ben salak mıyım? Niye en zor mod oynayayım da kendimi zorlayayım ki? Gerçi şu an yaptığıma göre biraz evet de. Neyse. Hadi. Ama koymuyor. Evet. Şu anda koymuyor. Şuraya bir tane kazabilsem koyacak. Of tamam. İyi yaptım. Çok zekiyim ya. Crafting table'larımın üstüne. Hoppa! Çakıl düşürürüz biz buradan. Hayır ya. Düştü. Bu kemik. Hayır. Kazmam yok. Yapacak tahtam da yok. Neyse şu an bir oradaki toprakta yeni bir ağaç yetiştirmek lazım. Arkadaşlar şimdi o piramidin yukarılarına doğru çıkmak için sonuçta orada blok koyduk en ucuna. O ucundan da yukarı doğru yükselmek için kum topluyorum. Şimdi bak zekamı çalıştırdım. Şu an zekam çalışmaya başladı. Gerçekten şu an zekam çalışıyor. Niye ben zekamı başta çalıştırmadım ki? Gerçi bu zekamı sadece oyun biliyorum. Başka bir şey bildiğim yok. Hadi kumlar. Kum severim. Sahilde oynarım. Kale yaparım. Yo yo. Evet bayağı bir yeter ya. Çiu, çiu. Ben çok proyum. Şuraya. Aa, bu da düşüyordu ya. Heh, şöyle tamam. Crafting table'ın orada eğilip eğilip yapın siz bunu yaparsınız. Hayır ya. Hiç savaş eşyam yok. Yedim ben, nane yedim. Creeper gel patla, ne olur şurada patla. Ne olur patla da onları öldür. Öldürmedi ki hiçbirine. Ne işime yaradı o Creeper benim?
Patladı ama öl öldürmedi mi?
Öldürmedi valla, tek beni öldürdü. Heh tamam.
Düşmanlarını öldürdü.
Aramam.
Ayıp ayıp düşmanlarını öldüreceğine Neden dostunu öldürüyorsun? Bir konuşabilsene.
Benim, Creeper benim dostum mu? Benim asıl o kendi dostlarını öldürmedi. Hopa! Bye bye. Oo, attım ha. İskeleti lavlara gönderdim. Çok kötü biriyim. Tekrar çakıl düşüyormuş. Aa, iskeletten kemik düştü. Lan. Burayı şimdi yıkmayacağım. Önce fıçı. Yeş açık yeşil boyalarla dolu bir fıçı. Nasıl hepsini şöyle çekiyorduk ya? Şimdi yoksa yarım saat toplayacağım çekemezsem. Bununla da aldım. Dur şuradan kazarsak bir şey çıkabilir diye düşünüyorum da. O. Ya bu ne? Allah'ım sen bana söz ver yarabbim. Benim şansıma artık ben ne diyeyim. Hala da acım büyümemiş ben. Çok şanssızım. Dümdüz gidiyorum. Dümdüz gidiyorum. Bak. Kendi dediğim şey yapmayı unuttum. Görüyor musun orada? Hadi bakayım. Şimdi ben Baba Pir olduğumu gösterdim. Ne, ne? Bak tam orada atladığımda yarım kalbim ne kalıyor? O yüzden oraya her, her düşüşümü daha çok blok koyarak M L G mantığında bir şey yapmaya çalışacağım. Yok tamam. Hadi. Heh, tamam. Şimdi şuradan biraz blok kar yapmak için cimri var. Hadi. Artık bir kalbim kaldı düştüm be. Gittikçe iyileşiyor. Arkadaşlar fırsat kalmadı şu aşağı inemediğim için. Sen de bir gider misin? İlk şuraya gideceğim de. Allah'ım ne olursun. Buraya iyi bir yere. Altında altın blok mu var? Müzik diski. Altında altın blok varsa ben ne mutlu bana yani. Ya sen bir gider misin artık iskelet? Hah gitti. Altındaki blok altın blok mu? Ya git ama. Neyse arkadaşlar ben şimdi bir Heh, tamam. Kemik tozu yapacağım ve o ağacı büyüteceğim. Ya abi niye koşma tuşunu bir insan açmaz ki derken. Çok zorlu bir oyun. Ben niye bunu oynuyorum? Vallahi Allah bilir. Ben bile bilmedim. Çok şanssızım harbiden. Evet arkadaşlar, altında gerçekten altın olmuş. Sıradaki bölümde bir kazma falan yapıp şunu kazarız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.